Sayın hocam, sorular sıklıkla geliyor.
Evet. Dinliyorum.
Şimdi bir tanesi gelmişken, hazır da sizi yakalamışken onu da ben sorayım.
Evet.
Her teknik ve taktik her ortamda işe yarar mı?
Hı. Evet. Şu kolumu sıvayım daha rahat kavga edelim. Hani vardır ya. Şu ceketimi çıkartayım daha rahat kavga edelim. Vesaire vesaire. Neyse, yaşanmış bir hikaye anlatayım ben size. Köyün birine bir delikanlı varmış, sırtı yere gelmezmiş. Geleni gideni dövermiş. Gün olmuş şehre inmiş. Şehirden tekrar köyüne döndüğü zaman köylü bir bakmış ki adam dayak yemiş. Köylü hemen sorar. Der ki burada herkesi dövüyordun belli. Şehirde de seni dövmüşler. Derken delikanlı şöyle bir derin nefes alır. Ah ah. Dostlar, koca şehirde taş bulamadım. Şimdi burada çıkartacak anlam şu. Köy yerinde hani kavga ederken taşı atarmış, vurulmuş.
<laughs> Evet.
Darbesiyle beraber yıkılmış, dövermiş. Şimdi şehir merkezinde garibim aynı paslı yapacağım diye, taş arayacağım diye yere ararken bunu güzel dövmüşler.
Evet.
Şimdi her yerde işe yaramaz. Diyeceğimiz o ki bulunduğunuz yer, coğrafya, şekil, şema, dil, aklınıza ne gelirse farklı stratejiler içerir.